Emi sen de mi askerliği şeyde yaptın? Keşan'da.
Nerede kim oynuyor?
<laughs> Emi.
Keşan, Keşan onu kabul eder mi lan?
Emi.
Yeğenim sen bu Keşan'da erkek.
Keşan'da mı yaptın sen de askerliği?
Ya Keşan'da yapanlar hep sikiyorlar ama. <laughs>
Ke, ke, dur. Ke, ke, Keşan'da erkekler askerlik yapar, onu kim alan Keşan'a?
Hadi lan. Keşan'da adamı sikiyorlar lan.
Nerede? Banyoda mı?
Bu bakacaktın ama büyük ihtimalle yaramaz.
He. O picin oğlunu Keşan'a kim alay ya?
Ben aman Allah etmesin ben. Firar ederim yine Keşan'da askerlik yapamam oğlum. Orada
Çok, ka çok kağıt aldı ha.
Ne yapayım, elimi oynuyorum Enver.
Oğlancı köpek oğlancı.
Eline bakıyor.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Lan Allah belanı versin senin ecdadını sikeyim baba papaz atayım.
Baba kağıt amcaoğlu.
Bu kız da senden çıkmadı ben ben. Ulan ben seni tersten sikeyim.
Getir.
Yok. Yok bomboş. Bomboş.
Sen ya, yarra,
Öküz müsün?
Kaç tane okey var?
yarrağımı bomboş he.
Öküz müsün sen?
Bana okey çıkar, kalkıp gideceğim, partiyi kabulleneceğim.
Çıkar sen. Ben tersten basarım. <laughs> Aa! <laughs> Bunu sikmeyen yeri basarım.
yirmi üç.
Bağırma orospu çocuğu.
Ben buyum işte ya.
Kaç?
<laughs>
yirmi üç.
Aa, bak, buna bak, oraya güven, buna bak. Bir siker adamı tersten.
Ee.
Neydi?
Of, nefesi kesildi vallahi.
kırk dört, kırk dokuz, elli yedi.
Su söyle su.
Elime bir su verin.
Dudaklarımı, dudaklarımı kaç.
elli yedi, iki yüz yetmiş beş daha yaz.
seksen beş.
Şey iki yüz seksen mi? Ne?
Emi sana zahmet
yüz seksen
He iki yüz seksen
siktir gitmesene ya.
beş.
beş, elli yedi.
Ya biz buyuz işte ya. Enver'i sikmeyen yeni mesele
beş yüz elli.
beş yüz elli amcaoğlu.
çekmezler ya.
Tek önemli mi amcaoğlu? Sen yapıyorsun.
Yok canım. Önemli mi ya?
Kes lan.
Ulan şu anda.
Yaşa.
Gördün değil mi? Oyuna bak. Gördün mü? Gördün mü müdür?
Yaşa.
Adam çeneyle,
E verek ilk parçayı amcaoğlu.
<laughs>
çeneyle ötürdü suratını.
İki bir gene sikerim.
E, iki biri. Oğlum bak bunu verirsen bunu da alırsın.
Emin nefes alamıyor ya.
Ha ne bir de bir de nefes alsam var ya onu
Gebersin ibne ya.
Emi, Emi, Keşan'da ne yapmışlar buna ya?
tersten sikerim.
Kendinin de siftahı yok biliyor musun?
Emi,
Kimi? Allah belanı versin seni.
Emi.
Lan o bana desin ki aç açarım ben.
Bak ne diyor Emre, dinlemiyorsun ki.
Ne diyor ya?
Keşan'da ne yapmışlar buna?
Ya sikmişler Keşan'da daha sen de o yeter ya çocuğum.
Çocuk.
Herkes de askerlik yapamaz ha. Herkes bunun gibi dayanıklı olamaz ki. Keşan'da askerlik yapsın. Niye? Oğlum yalan söylemiyor ki adam, doğru söylüyor. Allah Allah.
Seni oğlum seni sabaha bırakacağım. Şimdi sikmeyeyim ben.
Sana kim söyledi Emi?
Neyi?
O olayı.
Ya bunun terti benim aynı iş yerinde çalıştığım adam var.
Ne anlattı?
Dedi Kösem'den <laughs> sen neyin oluyor? Dedim benim amcaoğlu. Dedi onu siktiler dedi.
Çabuk oyna çabuk.
Seni, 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 seni sikmeyeceğim oğlum.
Yani ya direkt.
Sabaha bırakacağım.
Sen sikmesen ben sikerim seni.
Durum nasıl amcaoğlu? Oyun da koptu bu ara ha.
Evet.
Vallahi oyun da koptu.
Enver senden e, normal yani.
Şaka maka oyun da koptu ha. İyice gırgırı aldık işi. Biraz oyuna dönelim. Yeter baksana beş yüze. Oho sekiz yüz elli sayfa fark olmuş.
Emi ne oluyor? Nefesin de gitti artık. Yaşlandın mı? Ne oldu?
Geber
Ya sus hele, babanı sike sike gücü mü kalır?
Geber ipne geber. Orospu çocuğu.
Emre hayırdır ya?
Dur lan. Ölüp ölmeyeceğim lan. Gerçi seni ölüm bile sikerim orada masada. <laughs> Ölü halim bile kullanırım.
Ya hadi Allah'ını seversen ya. Yapma Emi, gözünü seveyim.
Kağıt mı verdin Emre?
Ha.
Bravo. Şey amcaoğlu.
Ama verme diyorsan vermem. Delikanlıca.
Okey bırakmış.
Sağlık olsun.
Verme verme amcaoğlu. Verme de bir okey atayım da ben geleyim.
Sus hele lan, nefesim kesildi.
Ay heyriye heyriye.
Bir su versene su. Üçüncü söyleyişim ne yapamıyorum daha.
Evet amcaoğlu. Ötekene gidiyorum ona göre. Sahte aldım. Yanıtmam ben biliyorsun.
Elini oynuyor.
Bok var ya bok. Hadi amca.
Buyur Emi.
Ya bir sı sıcak su da bana be sana zahmet. Dışarıda.
Ötekine gidiyormuş. Senin koltuğunda yok öyle değil ama yani ben her türlü bunu tersten de binerim. Tersten. Ben yarak yesem bu da aynısını yiyecek bak görüyorsun değil mi? Ben su üstümü de isteyeyim. Bana bir usta yarak getirsene. Sağlam oynayayım hemen.
Elini oynasın.
Çektiğin kızım amcaoğlu.
Ya sen niye oyunu takip etmiyorsun? Adam sana kız attı, ben ona papaz attım, arkasından bacık attı. Ya biraz oyunu takip et Enver.